Merhabalar, Haziran ayı için kişisel bakım, saç bakım, diyete başlama vesaire gibi böyle kendimize yönelebileceğimiz, kendimize bakımlar yapabileceğimiz tarihleri vereceğim şimdi sizlere. İlk etapta en başta söyleyeyim, diyet için en uygun tarih hemen dördü itibariyle, dört Haziran itibariyle böyle kilo vermek amacıyla diyete başlayabilirsiniz. Bununla beraber şimdi kişisel bakım tarihlerinden bahsedeyim, sonra saçla alakalı tarihleri vereyim. Manikür, pedikür, böyle el bakımıdır. E, bu tarz bakımlar için dört, yedi, on, on bir, on beş, yirmi bir, yirmi üç, yirmi altı Haziran tarihleri değerlendirilebilir. Yine genel bakım yaptırmak için işte cilt bakımı olabilir gibi bunlar için on dokuz ve yirmi dokuz Haziran tarihleri. Böyle spadır, böyle biraz rahatlama, işte masaj, bu tarz aktiviteler için diyeyim on dört on beş Haziran tarihleri uygun. Bununla beraber alışverişlerle alakalı elektronik alet alımlarını soruyorsunuz, telefon alımlarını soruyorsunuz. yirmi Haziran bunun için yine uygun olan tarihlerden bir tanesi. Gelelim saçla alakalı tarihlere. Saçınızı uzatmak amacıyla kestirmek istiyorsanız, daha böyle sağlıklı bir şekilde uzasın istiyorsanız yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Haziran tarihleri uygun. Saç rengi değiştirme, dip boyası yaptırma gibi işlemler için iki, on üç, on altı, on yedi, yirmi Haziran tarihleri. Yine saç bakımları için biri ve yirmi dördü de uygun değerlendirilebilir. Bununla beraber bazıları da tabii kilo vermek için değil, kilo almak için diyet yapanlar da oluyor. Öyle bir programa girenler de oluyor. Onlar için veya işte spora başlamak istiyorsunuzdur, hayatınızda bir şeyleri rutine sokmak istiyorsunuzdur. Onlar için de on sekiz Haziran sonrasında yine bir şeyleri başlatmak amacıyla değerlendirebilirsiniz. Şimdi beş Haziran itibariyle Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Çok uzunca bir süre Venüs Aslan Burcu'nda kalacak. Burada retro yapacak, gidecek, gelecek falan bayağı uzun süreçler olacak. Haziran ayı bu anlamda değerlendirmek adına güzel. İlişkiler anlamında da yine daha olumlu. Bununla beraber işte ne bileyim kişisel bakımlar yapmak istiyoruzdur. Kendimize bir takım yenilikler, güzellikler yapmak istiyoruzdur. Bu anlamda iyi güzel zamanlar. Yani ama bunu şey için söylemiyorum. Yani bir ameliyat vardır, estetik ameliyattır. Bu tamamen kişi haritası üzerinden hesaplanması gereken süreçler. Burada bahsettiğim daha böyle ufak tefek bakımlardan bahsediyorum. Çünkü çok fazla Temmuz'un sonuna doğru bırakmamak gerekiyor. Ondan sonra artık Venüs Retrosu başlayacak. Ağustos, yani neredeyse Eylül'ün ortasına kadar falan sürüyor olacak. Bu süreçlere çok fazla önemli şeylerimizi bırakmamakta fayda var.